Geçmişte şöyle oldu, böyle oldu kavgası yok bizde. Çünkü biz birlik olursa başaracağız. Biz o birliği yakaladığımızda arkadaşlar ikinci ligden P T T Lig'e, P T T Lig'den Süper Lig'e çıktık. Biz bu Süper Lig'e çıkma maceramız, kavgamız, dövüşümüz hepiniz bilirsiniz. Gümüşhane maçları oldu, Denizli maçları oldu. Orada işte bir sürü olaylar oldu. Doğrudur, biz de dört dörtlük insanlar değiliz. Her insanın hatası olabilir. Bizim de hatamız vardır. Zamanında belki kırmış olduğumuz dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de vardır. Ama bir Antalya dönüşü bizim bir kenetlenmemiz var. Bir kazamız oldu. İki tane kardeşimizi yani orada kaybettik. Ve o dönemde ben bir rahatsızlandım. Rahatsızlandım ve sırf o çocukları gördüm. Yani oradaki yaralı olan bizim gazilerimiz o çocuklar. Mert Eren bizim şehidimiz. Biz bu mahmelde yani baktığınızda inanın ki maneviyatan hakikaten şimdi bile duygulanıyorum. Ama iş geldi, bir yere geldi. Bir yer içerisinde işte e, bugünkü basın toplantısında yani Faruk Bey, Sayın Başkan adayımız, yani Faruk abi diyeceğim, büyüğümüz, şimdi bir şey söyledi. Yani ba- bakıyorum her şey çok güzel. Her şey çok güzel. iki bin on dokuzda unuttular. Bu kulübü biz teslim ettik. Bile isteyerek teslim etmedik. Bunu herkes bilsin. O dönemde bize gelecek olan para, yani acil ihtiyaç olan para on beş milyon T L'ydi. Bu on beş milyon T L ne hikmetse alacaklarımız olduğu halde bize gelmedi. Tamam dedik. Yaşananlar var. İşte biz çıktık, bas bas bağırdık. Sesimizi duyan oldu, duymayan oldu. Ya Ankaragücü'nün dedik on bir milyon eurosu çalındı kardeşim dedik. Birileri dedi ki yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Hayır. Gene aynı lafımdayım ve aynı şeyi gene söylüyorum. O dönemde bu on beş milyon lira para, yani euroya vurduğunuz zaman euro yedi lira veya altı lira neyse yani bir rakam. Şimdi bakıyorum. Bu arada Fatih Mert'e, Tamer Açar'a, Önder Akdoğan'a, Faruk Hoca'ya, içerisinde tanıdığım Celalettin Koç, diğer Müslüm Benli, yani yönetimin tamamı neredeyse tanıdığım insanlar. Mehmet Özdere ve hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü yirmi ay bu kulübü bir şekilde taşıdılar. Lakin taşıdınız da ya geçmişte yani sizin yaptıklarınızı geçmişe söylüyorsunuz, aynı şeyleri yapıyorsunuz o zaman. Aynı şeyler, değişen hiçbir şey yok ki. O zaman lazımdı on beş milyon lira para Ankaragücü'ne. E şimdi siz diyorsunuz ki arkadaş gelirsen sen diyorsun, bir ay içerisinde doksan milyon lira para bulacaksın. Bu ne demek biliyor musun? Bu açık, alenen bir tehdittir.
Bak açık alenen bir tehdittir. Biz diyor yüz altmış bin euroya karşılık iki milyon üç yüz bin euro ceza ödedik. Bakıyorum Anadolu Ajansı'nın işte basın açıklaması var. yirmi üç milyon euro bu kulüp ceza ödemiş arkadaşlar. yirmi üç milyon euro. Yani bizim bıraktığımızda bakın burada ben getirdim. Fatih Başkan geçen kongrede borcun ne kadar Mehmet Yiner döneminde teslim edildiği burada. Başkan o zaman iki yüz altmış milyon lira küsür diye ekledi. Ben bugün bütün o borçları da çıkarttım. iki yüz altmış milyon küsür lira değil. Biz iki yüz doksan beş milyon lira borçlar teslim etmişiz. Ve bu iki yüz doksan beş milyon liranın içerisinde sonuçları alınarak cezaları, kazaları bitti farz edilerek faizleri dahil bütün borç buydu. Ankaragücü'nün iki bin on dokuz otuz bir Ekim teslim edildiğinde Ankaragücü'nün bütün borçları buydu. Bu borçlar içerisinde FIFA dosyalarından tutun, işte personel maaşı alacakları hepsi vardı. Hepsi vardı. Şimdi bunları söyledik. Kendileri de biliyor. Daha öncesinden daha da görüşüldü. Ya biz bu kadar tahmin etmiyorduk dendiği zaman abi futboldan anlamıyorum diyorsunuz. O zaman ekonomiden de anlamıyorsunuz. Derler insana, sorarlar. Yani niye? Çünkü burası Ankaragücü. Bu Ankaragücü'nde herkesin hakkı var. Burası Ankaralı'nın. Ve Ankara'nın en büyük markasıyız biz. Sivil toplum kuruluşuyuz biz. Bize her şeyi dayattıklarında inanın bakın biz demokrasiye inanmış insanlarız. on beş Temmuz gecesi sokağa çıkan ilk sayfasından yayınlayan tek kulübüz. Tek kulübüz biz. O sokaklarda biz vardık. Ama biz bunu